Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı, problem varsa bu hazırladığımız vekfi uygulayın. Ev içinde sıkıntı, problemin kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara büyünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan bir büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun.